Ay ne kadar güzel oldun kız Şadiye. Zafer seni görünce düşüp bayılacak ha.
Ay abla ben miyim ya?
Ay Şadiye sakın. Sakın ağlama ağlama. Kız makyajını yapacak.
Ay hayret bir şeysiniz yani. Gören de kızı evlendirdi, koca gönderiyoruz zannedecek. Gel bakayım gel.
Ay abla. Ay. Çok teşekkür ediyorum sana ya. Resmen hayatımı kurtardın ha.
Canım hadi git git, geç kalma.
Abla hadi ben gidiyorum.
Hadi. A- a- alo canım, ne haber?
Narin. Ya Sezenlerin evde arkadaşlarla toplandık. Ya o gördü bu gördü derdi olmadan gelsene sen de. Rahat rahat konuşuruz ha. Ya takılırız biraz ya, ortam güzel.
Ha, e, e, neredeydi orası? Ha, bili- biliyorum tamam, tamam. Abla ben de e, çıkayım artık. E, Fırat okula dönecek ya. Hani dönmeden son bir kez göreyim onu.
Git git. Aynen böyle devam et. Ziyan et hayatını o hayırsızın peşinde. Ama sonra hiç gelip bana zırlama.
Zırlamam abla, merak etme. Ben kendimi korurum her şeyden. Benim içimde bir şalter var hep. Kötü bir şey olunca, kötüye gidince böyle o şalteri kapatıyorum, tamam mı? Kimse beni üzemez, korkma yani.
Bazen de o şaltere uzanamadan yanıp kavruluverir insan ama. Sen yine kendine çok güvenme.
Hay Allah ya. Bilseydim götürmezdim seni o filme.
Ya Zafer korktum ama ne yapayım? Zafer bir filmin üçüncü dakikasında çıkan dünyada ilk biziz herhalde.
Ben filme hiç bakmadım ki. O kadar güzelsin ki bugün.
Şey, çok üşüdüm de daha kalın bir şeyler giyeceğim. Üstümü değiştireceğim, hemen gideceğim kuaföre sonra. Kız, Ya bir hal var bunda. Sabahtan beri içip duruyor. Ne yapacağız? E daha iyi. Sısar kalır işte birazdan. Daha ne istiyorsun? Allah Allah. Acelem var benim.
Hoş geldin. Gel keyfine bak.
Fırat. Fırat. Ben şey yapayım.
Saçmalama ya. Kimse çıkarmadı, geç.
Hı.
Hmm. Çok güzelsin.
Nereden bulmuş bu Pakize'yi anlamadım.
Burada mı takılalım, içeri mi geçelim hemen?
Ben bilmem içeride ne var ki?
Gel bence içeride konuşalım. Burada rahat edemeyiz.
Tamam. Ya Fırat içeride ne yapacağım?
Ya içeride ne yapacağız? İçeride ne yapacağız?
O.
Pardon.
Fırat ya ne biçim yer burası, ben gidiyorum.
Ya gel buraya. Niye taşralık yapıyorsun? İki sevgilinin öpüşmesinde ne var ki? Biz de öpüşüyoruz değil mi? Hı? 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 Hı?
Çok güzel pastane olur oradan. Okulun hemen yakınındaki. Var ya acayip iyi iş yapar.
Ya ben biliyorum orayı Zafer. Kırtasiyenin yanındaki boş dükkanı demiyor mu?
Evet evet orası.
Böyle güzel havalarda masa sandalye de koyarız oraya, kafe gibi olur. Okuldan çıkan sevgililer falan gelir. Zafer, sen pastane kısmına bakarsın, ben de kafe kısmına bakarım, tamam mı?
Fırından yeni çıkanların kokusunu duyan var ya anında koşar gelir kafeye.
Da nasıl yapacağız ki? Yani çok para gerekir bu işler için.
İkimiz bir olduktan sonra bu dünyadaki her şeyi yaparız Şadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.